Bize bir özür dilemesin. Özür...
Özür
Ya abi yani vallahi
Senin yüzünden iftara geç kalıyormuşuz.
Hedef ben miyim birader?
Hedef ben miyim lan?
Hedef sen misin? Tal Talha ne diyor? Hedef Talha mı? Şey mi? Ömer mi?
Yok Ömer, e, hedefimiz Umut. Bak karnı aç olunca, karnı tok olunca çok konuşuyor. Oruç tutmuyor kafir.
Evet kafir. Kafir görüyorsunuz kafir.
I am Muslim bro.
Elinde mi?
Ha ne oldu ki?
Çakmakla.
Ömer yüzünden şu an otuz dakikadır pide bekliyoruz.
Ee, orucumuzu açalı nereden baksanız bir yirmi beş dakika yirmi sekiz dakika oldu. Daha gelmedi, bir yedi sekiz dakikası varmış. dokuz dakika olursa yakarım burayı.
Sefa, Ömer yüzünden pide yiyemiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Benlik sıkıntı yok.
otuz iki geçiyor. Açız aç.
Açım.
Açım. Aç geldik.
Ahmet.
Açız aç geldik, ne yapalım?
Ahmet. Ömer yüzünden pide yiyemiyoruz.
Ömer'in amına koyayım.
Anayın amına ne diyorsun oğlum?
Açız aç geldik.
Sen de konuş.
Açım ben.
Bak bu adam oruç tutmuyor, bu adam bile acıktı ya.
Bizim mahallede değil burası.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Özür dilemen gerekiyor. Çabuk özür dile.
Ben dedim. Başta Yaptım.
Yaptıklarımdan pişman değilim.
Aklım hala yapmadım.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarım.
Pişman değilim. Sevap yazılıyor.
Sevap mı yazılıyor? Hiç açmasak sevap yazılır bence, açtık ama.
Bekliyoruz aç. Açken sen sen değilsin.
Açken sen, sen değilsin.
Kısa bir yorum alalım hadi. Açız. Dördüncü. Alperen Bey.
Biz doyduk ya.
Alperen Bey benim sıkı takipçim.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Hasan.
Dört tane yedim vallahi doydum. Allah olmayanlara da versin.
Vallahi
cidden ben normalde Diyarbakır cidden ben normalde Diyarbakırlıyım. Diyarbakır lahmacunu çok güzeldir. Diyarbakır'dan sonra yiyebileceğim en güzel ikinci lahmacun.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
Çek çek. Boş yapma.
Ben bundan, bunu ben yiyeyim lan. Vallahi ben yiyeyim ya. Vallahi. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Fight.
Anladın mı şimdi ne olduğunu belki?
Şöyle göstereyim, tamam anladın şimdi sen.
Kanka? Salak lan bu çocuğu.
Sen görmedin değil mi daha? Tamam. Amını siktim. İki tane kırmızı üç açtı, görmediniz. İki tane kırmızı üç açtı. İkisi de kırmızı bunların.
El gitti kanka. Amına koydum. Fark etmedik. Ben siyah sanıyorum.
Ne yaptın baby?
İyi baby, sen ne yapıyorsun baby?
İyi baby.
What is your name?
What is your name?
Rahat ol bizde.
Sefa alır mısınız?
Sikeriz. Çakıyoruz oğlum, çakıyoruz.
Ne diyor oğlum? Bok alır diyor la.
O boş konuşuyor.
Son durum ne?
Kanka Ahmet sağ olsun kazanıyor.
Ahmet ne diyor la?
Sikiyor. Rakibi.
Ömer ne diyor oğlum?
Oğlum bunlar anca ellerini sikerler.
Ne diyor la?
Batu az bağırarak konuşun.
Sikiyoruz.
Herkes sikiyor oğlum birbirini.
Kanka bizde böyle.
Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinde.
Ne oldu?
Bir dur bir dur. Şuraya bak. İsmail bak. İsmail. Tüm büyük taşları ben almışım. Sikiyoruz kanka, sikiyoruz.
Son durum ne? Safa.
Sikiyoruz. Ahmet Başkan sikiyor.
Başkanım ne diyor?
Sikiyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Ömer. Seko Bey.
Sikiyorlar.
Batu. Batu. He. Ne diyorsun kanka?
Biz sikiyoruz kanka.
Ahmet ne oldu?
An itibariyle sikildik. Sikildik an itibariyle.
Batu ne oldu Batu?
Bizim bin üç yüz altmış bir birader. Şimdi onların ikini hesaplıyoruz.
Bekle.
bin iki yüz çıkıyormuş.
Tamam. Evet.
Biz, benle Ömer bin üç yüz altmış bir, Sefa ile Ahmet üç bin iki yüz seksen sekiz birader.
üç bin iki yüz seksen sekiz ne Ahmet'im?
Fight.
Tam sekiz yüz.
Tamam, ne oldu şu an?
Ağlıyorlar kardeşim. Yok okey atardık, yok bilmem ne yapardık. Hani nerede?
Çıkar göster. Bu.
Umut ne oldu Umut?
Yeniyorlar.
Nasıl yeniyorlar?
Ne demek yeniyorlar ya?
Yeniyorlar mı?
Hiçbir şey bitmedi.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Ömer.
Seviyoruz kanka.
Tamam, ne yapıyoruz kanka?
Sıkılıyoruz.
Fare. Ne oldu?
Bir de ödetirken çekersin. Bir çek şimdi.
Ee, şurada direkt doksan. Tamam mı? Bizim neyi sildiydim amına koyayım, onu unuttum. Ee, şu doksanla şu doksanla götürüyor.
Bizim burada iki yüz var, sizin iki yüzü götürüyor. Bizim burada iki yüz var. Sizin buradakini götürür. Şurada iki yüz kalır. yüz yirmi dört kalır bizim. Bir de silerimiz var.
Tamam. yirmi dört yaz. Sil ondan yirmi dört yaz sadece.
yirmi dört. iki yüz otuz dört, altı yüz otuz dört, sekiz yüz otuz dört, sekiz yüz yetmiş dört.
Sonra yirmi yedi, on dokuz daha ne yapar? yirmi yedi, yirmi daha kırk yedi.
sekiz yüz seksen.
Bir de silahımız var bir tane yedi yüz seksen.
yedi yüz seksen.
Elden vursanız bile olmaz.
Aga ıslak adam vursak oluyor. Niye olmaz?
Olmaz.
iki yüz düşer ya bizden.
Olur.
Olur.
Dayı ne oldu?
Kanka tıkılıyoruz ya.
Dayı ahkam kesiyorlardı. Olmadı. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok.
Aga adam açmamış, adam on iki atıyor, on iki, on iki atıyor.
Sonra.
Kanka.
Ha şunu atıyor.
Bu aşk değil de ne?
Şunu şunu.
Hayır o değil, Kırmızı kırmızı.
şunu. Kırmızını, bunu kırmızısını atıyor.
Ama Ömer ne oldu Ömer? Bağırarak konuş.
Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz.
Durum ortada. Durum vahim.
Kalan oldu.
Tık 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 tık.
Erkek adam pembe şey mi içer lan?
İçer tabii kardeşim, çek.
Erkek adam diyorsun.
Tala.
Yakışıyor mu sana Selim? Yakışıyor mu bu yaptıkların?
İso.
Bitik.
Yapma.
Ceset. Masa üstü.
Ama seni seviyorum fındık burunlum dedi. Oysa ki benim burnum keleş gibi.
Ne yapıyorsun ama? Keleş ha ha ha.
Dağıtacağız dağıtacağız.
Sıkıntı yok. Sen bir şey yok.
Sikim yok. Sıkıntı yok.
Şimdi değil diyecektik.
Ulti atmak yok.
Bluetooth.
Otistiksin. Wala spastiyim. De Quran.
Konuşma.
Ben şuraya
Bir lira farkıyla biz aldık.
Evet, avantaj. Averaj aldık oğlum.
Averaj aldık.
Averaj aldık.
Galatasaray.
Averaj aldık oğlum. Siktir git.
Ya tamam abartmayın, herkes yüz lira versin.
Ne istiyorsun kanka taş çekecek? Geldin amına. İkinci oyun hiç mi yapma. Sonra kanka, sonra kanka Ahmet bir ara gitti ya tuvalete. Biz taşları atıyorduk ya. on iki alıyor amına koyayım, on üç alıyor.
Gün gelecek bu gruptaki herkesi sikeceğim.
Böyle bekliyordu işte.
Ameliyat oldun gibi mi?
iki lira diyordu şöyle bekliyor.
Nereye kaçtı derlerse anlamına kaçtı diyeceğim.
Ömer.
Türkiye'de yok. Antalya'dan aldım.
Bir bakabilir miyim abi telefonla?
Telefonumun markası bu. Türkiye'de bulunmuyor.
Nereden aldın abi?
Antalya'da.